Herkese merhabalar, Sword Gaming'e hoş geldiniz. Ben Şenol. Ark Scorched Earth'ün 14. bölümüyle karşınızdayım. 15 dakikadır falan bu arkadaşları yan yana dizmeye çalışıyorum. Havada onları yan yana dizmek neredeyse imkansız. <laughs> Sonunda oğlumuz da büyüdü. Demeç olarak 2K yine hepsinin standart anlaşılan normal. Sol tuşu da sağ tuşu da yerdeyken itmesi standart. Havadayken tutması standart. Pek bir fark yapmamışlar demeçlerde ama tabii bunun atağını daha denemedim bile, sağ tuşunu. Bakayım mesafesi ne kadar acaba? Aha. Nereye kadar atıyorsun sen ya? Şöyle bir yapalım bakalım. Sağ tuş. Baya yere değiyor değil mi o? Aynen. Yalnız iki defa yaptım. Stamina kalmadı tabii 560 staminayla. Enerjiyle. Stamina, stamina deyip duruyorum. 1K. Buna da bayağı experience gelmiş. Nereden gelmişse. 2K. Biraz da damage verelim. Şimdi bayıltacak mı? Tabi vurabilirsek. Bir de öyle bir durum var. Bir inelim, inelim. Bakayım. Az stamina da olsun. Oo. Var mı? Heh, var var. Arkadaş süt çocuğu bu. Deli gibi süt var bunda. Yani bunların da aslında süresi dolmadan ya ne fark eder, yenisini alırım ya. Rahat rahat herhalde. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Özellikle Fire baya baya eğlendim. Hani yüksek level değilse bir nefeste <laughs> yaka yaka öldürüyor. Yüksek derken hani 15'in üstüne iki defa nefes vurmam gerekiyor ki nefesi rahat tutturabiliyorsun onda. Hani poison gibi değil. Poison <laughs> vallahi eziyet. Poison daha çok böyle katapult gibi ya. Şimdi şunlara bir pasif ıslığı çalayım. Şöyle bakayım. Tamam dur dur. Mındar ettin hayvanı, bir dur ya. Nasıl? Olmadı. Şöyle bas çek yapıyorum. Bakalım. Şöyle durduk. Gel bakayım. Dur dur abicim. Ne yapıyorsun ya? Sözde basılı tutunca uzun süre yapıyordu bu. Niye öyle oldu? Ne oluyor be? Şuradan. Bayıldı mı? Bayılan var mı? Bayılan var mı? Yok galiba bayılan, değil mi? Bunların hepsi öldü. Şöyle bakalım. Yak bak ucu ucuna kafayı çevirdim. Ona rağmen. <laughs> Onlar niye çarpılmadı? Cızbız hadi bakayım. Allah Allah. Elektrik yemiyorsunuz mu siz ya? Aa bayağı yemiyor. Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Evet, hala sorunlar var harbiden. Yani dibindeki adamın elektrik niye vermiyorsun? Hiç. Şöyle hızlıca üstlerinden geçsem bayılan olur mu? Ya buna güvenilir hiçbir şey bayıltılmaz ya. Yani bunlar... Abi her şeyi yiyor, bunlar niye elektrik yemiyor ya? Ya al. Al. Isığı çaldım. Yiyin abicim şunu. Hop. Isımızı çalalım. Bizimkiler yer. Şunlara bakmak istiyorum ya. Bunlardan yanına geldik. Doedicurus kapanmış. Bu ölü. O ölü. Hepsi ölü. Yok. Üstlerinden hızlıca geçmeme rağmen yine de ölüyorlar. Hani bununla bir şey bayıltayım diye bir şey yok. <laughs> Gözümüzü kaymış. Tipe bak. Bununla hiçbir şey bayıltılmaz. Hani belki çok güçlü şeyi falan belki bayıltırım ya. Ejderhayı. Hı, olabilir. Bunda ejderha var mı acaba? Niye yavaş geliyorsunuz ya? He, mesafe aynı Anunnaki'deki muhabbet. Takip mesafesi çok yüksek. Kendi hitboxları çok aşırı yüksek olduğu için hani belli bir mesafeden sonra anca harekete geçiyorlar takip için. O da ne oluyor? O kendi ivme kazanana kadar biz iyice arayı açmış oluyoruz. Render mesafesinden çıkıyor. Yok ya, bu bariz hızlı ama ya. %100. Allah Allah. Ara açıyorum ben bunlarla ya. Lightning. Dönüş aynı değil mi? He, hemen hemen aynı gibi. Ama bu hızlı herhalde. Bu arada bunun tipine de hiç adam gibi bakamadık değil mi? Güzel yapmışlar ya. Hoşuma gitti hakikaten. Yani görüntü, hareketler falan. Bu yerde yürümesi. Ki bu arada geri geri yürüyor. Yerde geri geri yürüyen <laughs> Ark'ın yaptığı bir mob var. Geri geri yürüyor. Mob var derken hani var bir şeyler de. Uçan hiçbir şey geri gitmiyordu. Uyuz oluyordum. Ki bunun gibi bir dönme mesafesi olan bir şeyin geri geri gitmemesi sıkıntı olur. Oo, yanıyoruz. Yok mu bir ejderha? İlla dibine kadar gidecek miyiz ya? Olaydık bir deneyeydik bayıltmayı. Bizimkiler de arkamızdan geliyor bak. Ejderha. Tabi onun tutturması da var. Of, harbiden eziyet ya. Yok. Kesinlikle favori Fire. Benim için en azından. Tabi bunu adam gibi kasamadım hani. Belki bununla da iş görürsün ama dibimdeki moba elektriği veremedim. Onu gördüm. Ondan kesinlikle şu anlık favorim Fire. Çünkü fena değil alanı. Hani gösterdiği nefes kadar yakmıyor. Orası kesin. Hani nefesine baksan 10 metre gidiyor ama 5 metreyi yakıyor. Aha. 5 metreyi yakıyor.
Neredesiniz be? Bu kadar geriden bıraktım. Ama sonuç olarak Fire kesinlikle benim şu an favorim. Bunları kendi başlarına bir şeylere saldırtmaya çalıştığı zaman o dönme maalesef biz de zaten beceremiyoruz ya dönmeyi ama kendilerine bırakınca kendileri hiç dönmüyor. Hani <laughs> ortada bir tane mob duruyor. Bunlar çevresinde dönüyor, bir türlü mobu öldüremiyorlar. Buradaki ejderhaların herhalde yanına falan insek böyle manyak manyak etrafımızda dönecekler. Eğer böyle dar bir alan değilse tabi, bu aşağıda dar alan olduğu için duvara yapışıp oradan dönebiliyorlar. Çakallar. Bizim de yaptığımız gibi. Ama onun dışında ya oho bayağı yavaşsınız ya. Ya tamam durun orada, dönüş yolunda alırım ben sizi. Alt üstü bir şey bayıltacağım. En azından teşebbüs edeceğim yani. Bayılıyor mu ölüyor mu onu merak ettim. Yalnız şurada ineyim, az enerjimi doldurayım yoksa bunlar... Aha kaç levelsin? Ne olur küçük ol. Ne olur küçük ol. Yak abi ölüyor. Bunlar hiç bal bayıltılmaz. Yani ilk başta Poison'u gördüğümde bir heyecanlandım. Ha dedim Anunnaki'deki Poison Drake gibi. Ki alakası yok. Tamamen bayağı böyle top atıyor. Katapult ya bayağı. Ondan sonra elektriğin torpor verdiğini gördüm, bir heyecanlandım. Ama bizim torporumuzun o kadar yükselmesinin tek sebebi health'imizin çok fazla olması. Sürekli health'e verdik ki üzerine ben bir de server ayarlarıyla oynadım. Ondan o kadar torpor yiyebildik. Yoksa o kadar torporu yemeden çok uzun süre önce ölmüş olurduk. Geliyor musun koçum benim? Şimdi öbürü de burada bir yerde olması lazım. İnşallah duruyordur sabit. Yoksa yere indiyse bulunmaz 2 saat o. Evet ben bizim arkadaşı da bulayım. Bunları park edeyim. İkinci olarak da goleme bakmak istiyorum. Bölümün başında. Ana fikir golem asıl demeç. Ah. Neyse base'de görüşürüz. Fire ejderhamı kaybettim galiba. <laughs> Hızlı başka bir şeyle ararım, bulurum onu ya bir şekilde. Arkadaşı kaptım. Şimdi buna ne en iyi vurur? Tahminim yine bunlardan bir şey yani. Kafa kafaya bir tane şeyle kapışsak ne olur? Rock elementte. Stamina bahsettiğim gibi rezalet. <laughs> Sırt diye bitiyor. 330 zaten. Ama yani koşarken çok gidiyor. Bakar mısınız? Bak bak su gibi içiyor. Az olduğunun farkındayım ama bu kadar da hızlı gitmesin koşarken. Yani bunu bir yerden bir yere götürmek eziyet ki sanmıyorum bunu havalandırabilecek herhangi bir uçan bir şey getirsinler. Bunu tutup sağdan sola götürmek gibi bir ihtimal de yok. Aha. Şimdi burada vursam var ya yerdeki bütün taşları toplar. O da bir sıkıntı. Toplamayı kapatsam acaba işe yarar mı ya? Dur bakayım.
Toplamayı kapat. Sanmıyorum işe yarayacağını ama. Tabii ki yaramadı. Ve tek tıkla hareket edemiyoruz. Hadi. Hop. Hadi gidelim. Toplamayı kapatma olayı hikaye oldu. Şimdi en iyi herhalde çölde mi keseriz? Oo, bunlar çöle gitmek ayrı eziyet, dönmek ayrı eziyet. <laughs> O kadar uğraştıktan sonra. Ne oluyor? Alacağım. Toplama toplama, Allah canını almıyor. Ya tüm eşyaları bırak deyip dururum. Acıkınca içine şeyi koyarım. Yani Doedicurus da hemen hemen aynı taşı da topluyor maşallah ha. Ona da dikkat ediyorum ki onun demeci de bayağı yüksek. Yani kısacası iyi taş topluyor. Ha, taş almadık. Yabadabadu. Şimdi benim tipe bakar mısın ya? Slow motion. Sıfata bak sıfata. O kadar roketi yedi, suratı sıfatı değişti. Şimdi dağ tepelerine dolu oluyor daha çok rock element. Hani aldığımız gibi ölebiliriz. Mümkün ama sanmıyorum. Çünkü aldık, biraz health verdik, biraz damage verdik. Biraz bayağı damage verdik. Ya bir vur bakalım bize bir. Kimse de vurmuyor. Ben ona vursam ölecek. Aynen. O da bir sıkıntı. <laughs> Bize vuracak bir şey de bulamıyoruz. Nasıl yaparız? Şöyle atsam bak şimdi dibime gelip bayıltıcı yok farkındayım ama neyse agro çeker. Dur dur. Kafasında dur. Alacağım. Heh. Geliyor musun? Başka var mı? Oo, ikisi birden geliyor. Süper. Başka bir şey? Kurt. Sallama. Vuramadım. Vuramadım. Aha, bizimki pırpır etmeye başladı. Vuracaklar mı? Sanmıyorum. Altında durup bana vurmaya ulaşmaya çalışacaklar. Aynen kaya gibi. Vurayım bakayım, belki ölmezler. Belki ölmezler. Nereye ölmüyorlar? Allah bilir kaç kavuruyoruz. Garibanlar kaç level. Yalnız bu staminası hiç hareket edemez. Storm geliyor. Biri iddia etti ki bu yanımızdaki arkadaşın sesi bana aynı gibi geliyor ama sesi veya hareketlerin değişikliğinden ne tarz bir fırtına geldiğini öngörebilirsin tarzında bir yorum okudum. Benim pek kafama yatmadı ama <laughs> İlk bölümde mi ne galiba söylemiştim bunu alınca. Hani adam gibi bir de söylese diye. Eğer öyle bir şey varsa güzel olur. Mesela şu an ne geliyor acaba? Bakalım anlarız birazdan damlar. Ben şöyle bir adam gibi dayak yiyecek bir şey bulayım. Ki muhtemelen o arada fırtına gelecek. Beni yerime çakacak. Dönerken seslere bak. Neyse sağlam bir şey bulduğumuzda görüşürüm.
Evet, uzun bir yürüyüşten sonra dağa kadar yürüdüm artık. Yapacak bir şey yok. Aralarda bulamadım hiçbir şey. Umuyorum bu dağda bulurum. Arkadaş deli gibi ağaç da topluyor. Bakın mesela bomboş. Böyle bir tane vuruyorsun. 4000, 4, 4, 1000, milyon, milyar. Nedir ya? O çakma kunduzumuz neydi? Thorn Dragon. Bunun ne kadar topladı ki o kadar mili damage vermemize rağmen, fiziksel hasar vermemize rağmen 500 falandı galiba tabi. 500 civarı olması lazım. Hayatta vermeden önce mi? 500 hatırlıyorum ama. Arkadaşa sürekli olarak <laughs> enerji verdim. Çok gelmiyor ama ne yapalım. Bir şekilde hareket edebilmem lazım. Bununla bir yerlere gitmek. Ya tamam, güzele benziyor. Bilmiyorum ne kadar damage yiyecek. Onu da işte bulabilirsek adam gibi bir şey test edeceğiz ama şu ana kadar bulamadım. Aslında şunlardan şimdi iki tane kurt var. Şuna vursam öbürü saldırır değil mi ya? Ha? Hiç sallamadı ya. Vay anam. Aha, aha demeç. Aha vallahi demeç. Kaç eltimiz? 53-0. Durdular. Niye durdunuz abi? Vuruyor mu? Yok. O bana vuruyor mu? Anlamadım ki. Yok. Abi niye vurmuyorsunuz? Allah Allah. Tüm eşyaları bırak. Bu arada çok felaket acıkıyor. Felaket sülfür yakıyor bu arkadaş. Deli gibi sülfür yakıyor. Tamam, onu yiyor. Aha şunlardan birine vursam. Şu ortadakine vurayım, sağlı sollu gelsinler bakayım. Oha. Yok, arkadaşını yiyor, öbürü sallamadı bile. Oho. Evet, bu mantık da çöpe gitti. Şöyle atalım şunu, yemeye devam etsin bu. Abi aramasak deli gibi kaya çıkar buralardan. Golem. Bana ulaşmaya çalışıyorlar <laughs> üstünden. Arıyorum, golem yok. Veyahut da yanından geçiyorum, bana saldırmıyor mu? Hani zaten birçok şey saldırmıyor. Aynı ejderha mantığı da. Onlar da mı saldırmıyor? Ama yok ya, bakıyorum kaya artık ilk şeklini anladıktan sonra 3 aşağı 5 yukarı fark ediliyor. Sana vursam. Aha döndü. Vallahi döndü. Ya. Arkadaş. Bu kadar mı uğraşır insan dayak yemek için ya? Al canım, ye biraz daha. Ne yapıyorsunuz? Vuruyor mu? Yok. Sıfır. Dolanıyorlar ayağımın altında.
Fikirlerim tükendi. Bakayım biraz daha arayayım artık ama pes etmiş beni base'de buluyor olabilirsiniz. İnşallah golemde görüşürüz diyelim. Evet, uzun aramadan sonra sonunda buldum ama 20 ile. <laughs> Oh, biz kaç olduk? 42 olduk. Sağlığımız falan fena değil. Bilmiyorum ne yaparız birbirimize, emin değilim. Hani 2 saat vurup hiç baltayı yiyemeyebiliriz. Ama sonunda buldum yani. Bakalım. Yok be, health gitmiyor bizim. Onun gidiyor mu? Hiçbir fikrim yok. Çatlak şu anlık yok. Oha. Hop hop hop, tekleme. Health gidiyor. Yok diyorum, çatlak yok diyorum. Çatlak ne, adamı yardık. Adamdan da çıkan çıkana maşallah. Ey yavrum ey. Şimdi 20 olarak düşünsek bile ki minimum zaten 5x oynasak bunun 4'te 1'i çıkacak bundan. Obsidian'a bakar mısın? Ne çıktı? Kristal çıktı. <laughs> Hepsi ondan çıktı abi, bomboştu. Ne çıktı? Başka? Oha, petrol de çıktı. Petrol? Petrol öbürlerine göre biraz daha az ama. Sülfür çıktı. Tabii sülfürlerin hepsi çantamdaydı. Sülfür bayağı az çıktı. Sıkıntı değil. Experience az verdi be. Bayağı az verdi. Bir yeter artık stamina'ya vere vere. Ha, ney? Ha, bunları atacağız tabii. Ne yapacağız? Hafif olan ne var? Hafif olan yağ var. Yağ da şeyimiz var zaten. Git buradan. Ya çok uzun zamandır arıyorum. Öyle böyle değil ve bu muydu yani? Ben de dedim bayağı kapışırız. Neredeyse health'imi indiremedi yani. Orada toplasan 400 health mi indirdi? Yani anlaşılan bu golemlerin asıl olayı dayanıklılıkları damage'inden ziyade. Bunu full health basıp boss'un karşısına çıkartabilirim ya. Hani boss ne yapar buna? Ama tutup bunu da hemen harcarsa muhtemelen karşısına ejderha mejderha ne çıkartırsan çık tek, tek atması lazım. Yani çok saçma olur. Sanmıyorum bunu hemen harcayabileceğini. Pek mantıklı gelmiyor iş bana. Ama golemimiz olmuş olmuş. Bu golemi özellikle şey için tutuyorlar. Dead Worm. Kumsaldaki... Kumsal ne ya? Kum çölü, çöl kumu. Suyun olması gereken yerdeki kumsalın içinden çıkan ölümcül şeyden bahsediyorum. Kurtçuktan. Kurtçuk. O arkadaşları kesmek için bunu kullanıyorlar. O çünkü bayağı damage vuruyor. Normalde her şeye ama buna pek vuramıyor anlaşılan. Ya şu an gittiğim yön en son çünkü daraldım. Hiç bu şey bulamayınca. Dedim ben gideyim şu ejderhaların inine atlayayım ama orada kalırım. Her şeyi kaybederim. Hani bir şekilde onları kessem bile sanmıyorum oradan yürüme yolu dışarı olsun. İşte dikkat etmedim. Yok ya, çok saçma olur değil mi? Oraya atlamak. Çekil.
Oy oy, bunu bir de base'e götürmesi var. Neredeyim şu anda? Çok da uzak değilim aslında ama bayağı aşağıdan U çekerek geldim buraya. Bak. Şey yapmanıza gerek yok. Ben ilk başta sülfür yediriyordum buna da. Yerden topladığım kayaları da gayet löpür löpür götürüyor. Ama tame yaparken kesinlikle ve kesinlikle kaya kullanmayın diyorlar. Taş, kaya neyse. Çünkü çok çok fazla taş istiyor. Çok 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 uzun vakit tutuyor. Hani baktım bir leveli normal hızdan bahsediyorum bu tabi. Hani 5x, 10x, 20x tarzı değil. Bir leveline kaç bin tane taş dedi. 2000, 3000 taş toplamda 12 saat mi? 9, 15 saat mi? Bilmiyorum, abartmayayım şimdi. Öyle çok çok değişik bir rakam var orada. Ki bir leveli yani bu. Biz şu an 3 level bulduk ama bizim sorun ayarları normal. Yükseltmedik. Bir dahaki seride illaki yükselteceğiz. Orada illaki temlerken yüksek yok ama ya bunun yüksek levelini kovalamam herhalde. Tam tersine düşüğünü alırım diye düşünüyorum. Çünkü bunun yükseğini bayıltmaya çalıştığımızı düşünebiliyor musunuz? Kafaya roket atar, gri roket atarla. Toplam kaç mermi yaptık? 16 mermi yaptık. 2 tane kaldı. Hadi ikisini de ıskaladım desen o arada. 2 veya 3 mü ıskaladım? Emin değilim. Ya çekilin. Ha, çakıldık yine. Şu dursun, tüm eşyaları bırak. Şunu at tekrar. Bakar mısın? Löpür löpür yiyor. Leblebi gibi. Maşallah yarasın koçum. Sana health ya. Ne diyordum? Ha, ne kadar şeye temleyeceğinizi bir hesap edin. Ya çekilin be kardeşim ayağımın altında. Bak karıştırıyorlar. Ya kısacası taşla kayayla olacak iş değil bu. Bayıltma olarak bahsediyordum. 16 mermi yaptığımı hatırlıyorum. 8-8 atarım diye. 9.ya patlıyor diye. 2 tane kaldığını biliyorum. 14. Oradan valla 3 tane mi istedim? Emin değilim. Hani videoda izlerken daha rahat rahat görürsünüz burada oynarken. <laughs> Kafam 2 saattir zaten dolanıyorum, onu unuttum. Ama en azından bir 10-11 tane kafaya oturtmuşluğum var ki 3 level bu. Hani bunun leveliyle birlikte torporu deli gibi artıyor biliyorsunuz. Pır pır pır. Bir dakika ya, 5500 mü? Biz 45 level olduk. Bu 5500 ilk aldığımızda da öyle bir şey değil miydi? Sesi farklı sanki harbiden ya bu yanımdakinin. Duyuyor musunuz bak? Böyle değişik bir pırpır ediyor sanki. Az önceki o pırpır muhabbeti bir fırtına çıktı ama herhangi bir debuff gelmedi sol aşağıya. Bir de arkadaşım biri yorum yapmıştı hani kıyafetlerim var diye fazla etki etmiyor diye. Bayağı doğru o kıyafetleri Şu kıyafetleri çıkarttım mı işler çok değişiyor. Fırtınada özellikle bir de stamina harcadıysan, hani koşma olsun, herhangi bir şey toplama falan olsun. Stamina bitiyor ya. Stamina tekrar dolarken deli gibi yemeğini, suyunu götürüyor. Kıyafet üzerinde yoksa. Heat wave'den bahsediyorum, hani aşırı sıcak geliyordu, ben diyordum hani bize bir şey yapmıyor falan. Zaten sabit durursan neredeyse hiçbir şey yapmıyor. Eğer üstünde bu kıyafetler varsa. Yoksa duruma göre değişiyor. Hani yüksek ısı olmadığı sürece health'in gitmiyor. Onun dışında da kolay kolay bir şeyin gitmiyor. Ama eskaza hareket edersen hani full yemeğin, suyun olsun. Herhalde 2 tane taş patlatırsın balta kazmayla. Biter her şey. Sıfır. Hele bir de dışarıda yemeksiz susuz kaldığını düşünsene. Yandın. Bayağı kanırtabilir o durum. Tabi o başlardaki sıkıntılar, hani ileri doğru bu kıyafeti yapıyorsun. Özellikle bir de bineğe falan bindiğin için sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu arada etrafa da sürekli bakıyorum. Çok güzel yerler var. Hatta bir bölümde belli alanları videoda gösterip numaralandırıp sizden hani beğenmenizi isteyeceğim. Ben de tam hala her yere bilmiyorum. Onun için biraz daha araştırmak istiyorum. Parça parça gidip yeri göstereceğim. Hani çevrede ağaç ne demirine kadar var, demir ne kadar uzak, petrol var mı, su ne durumda falan tarzında. Onların hepsini koordinatını diyorum haritama kaydedeyim. Numaralandırayım 1, 2, 3, 4, 5 diye neyse. Bakalım genel olarak siz ne düşünüyorsunuz? Ben çünkü baktım bir türlü karar veremedim. Öyle bir yerde çekmek istiyorum ya. Şu anda Allah'tan oyunda birkaç saattir olduğum için tarla biraz gelişti ama tarlanın bugün bitme ihtimali yok. Hatta oyunu benim açık bırakıp baya baya uzun süre açık bırakıp bunların yetişmesini beklemem lazım. Ama videonun da sonuna geldik herhalde ya. Buradan... Hı? Ha evet. Çok çok güzel bir bitiş yerim var. Oraya doğru gidelim. <laughs> Tada! Daha da olur diye daha da çıktım. <laughs> Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Uygun gördüğünüz yerlerde videomu paylaşabilirsiniz. Tabii ki spam olmadığı sürece. Yorumlarınızı her zaman gibi merakla bekliyorum. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.